İşimiz bitti. Acaba diğerleri de bitirdiler mi? Bir çağırayım. Kızlar gelin. Ay geldik. Uçarak geldim. Tamam. Şimdi ben sloganları yaptım. Sloganımız: gel vatandaş gel. Kırtasiye ve kıyafetlere gel. Ben kıyafetlerin bir kısmı. Ben de kıyafetlerin bir kısmı. Arkadaşlar ben kıyafetleri, ben de kırtasiye ürünlerini yaptım. Belki böyle daha iyi olur diye gösterelim. Etek, elbise, üstünde geziye gidiyoruz yazıyor. Kadınlar için pantolon, gezi pantolonu. Şöyle ışık gelmesin diye şöyle yapıyorum. Arkadaşlar bu da modeli böyle yanlış kesmedim. Geziye gidiyoruz ya küçükler için bir bluz. Büyükler için, erkekler için pantolon. Küçükler için bir pantolon. Bir tane elbise. Bir bluz. Bu da gezi var. Bu York havuz resim müzesi diye. Yılın en trend modası olan bu elbise. Bu elbise çok satılıyor. Kıyafetler bu kadar da. Size geldi kırtasiye ürünlerine. Bir tane normal okumalık kitap. Not almalık kalem. Arkasında silgi var. Bir tane daha kalem. Normal. Yazmalık. Bir tane daha kalem. Arkası böyle yuvarlak. Gezi kitabı. Monster High kitabı. Ve açılabilen, kapanabilen bir kitap. Ben de masaları getirdim. Arkadaşlar bu arada ben sadece slogan değil, afişlerimiz birkaç tane daha şey getirdim. Sloganlarımızı falan. Ama ilk önce bir masalara bakalım. Birinci masamız böyle. İkinci masamız da ona çok benzer. Ağızları açılıp kapanabiliyor. Şimdi bir dakika düzenleme yapalım. İlk önce kurt adamın diğer getirdiklerine bakalım. Şöyle bir dakika şöyle gölge yapayım. Kurt adamın diğer getirdiklerine bakalım. Arkadaşlar diğer videolarımda yaparken görmüşsünüzdür. Sloganlar şöyle tutayım. Sloganlar Her halükarda sloganlar şöyle göstereyim. Diğer videolarımda yaparken görmüşsünüzdür. Böyle arkası böyle yapıştırmalı şeyler. Bunda böyle yazıyor. Evet, bitti. O çocuklar düzenleme başlamış. Evet, öğretmenim başladı. Şimdi yerleştirme yapacağız. Evet, yerleştirme başlasın. İlk önce masalar. Böyle birleştirsek mi? Yoksa ayrı mı kalsın? Bence kırtasiye reyonu bura, şey reyonu burası. Kıyafeti reyonu sığmıyor, o yüzden hepsini birlikte yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar şu an fazla gözükmüyor. Şöyle. Şöyle mi koysam? Evet, şimdilik şöyle koyayım güneş gidince. Ya da perdeyi mi kapatsam? Her neyse. Ve bitti. Şimdi masaya koyuyorum bunları. Perdeyi kapattım. Şimdi bunları herkese dağıtmak kaldı. Durun şunları böyle durdurtalım. Arkadaşlar ben sonuncuydum çünkü herkese bu afişleri dağıttım.
Arkadaşlar benim ismimi daha vermediniz. Öğretmenimin de vermediniz ve benim de ismimi vermediniz. İnşallah onları bir gün verirsiniz çünkü biz merakla bekliyoruz. Çekiliş sonuçları hala açıklanmadı ama yani siz ismimizi koyarsanız veririz. Yoksa İrem Çiğse Kurt'un
yazdıklarını koyacağız ismimizi. Çekiliş olmaz o zaman, direkt koyarız.
Evet, ben de geziye katılacağım. O yüzden ben Ay bu bana yok, o elbiseymiş ya. Ben şu pantolonu istiyorum. Efendim bu mu?
Efendim bu mu?
Evet, bir şey mi var?
Hayır, sadece sormuştum.
Tamam, hemen paket yap.
Ha, tamam ama bizde paket var mı? Bir bakalım. Evet, poşet buldum. Size bu boy uyar diye düşündüm. Çünkü burada daha yüzlerce var. Evet, size bu olur. Hemen koyuyorum ve size veriyorum. Bunun fiyatı 5 Monster High parası.
Peki tamam, alın.
Ama buraya ödemiyorsunuz. Kasa ödüyorsunuz. Kasamız yok. Aa. O zaman kasayı sonra yaparız. Siz şurada bekleyin.
Tamam. Ben ama bunu hemen istiyorum. Alayım bari. Poşetleyeyim. Şöyle mi koysam?
Evet. Kesin böyle olmuş. Ay, hepsi düştü her neyse.
Yapıyorum. Hemen poşet yapıyorum.
Arkadaşlarım düşmüş her neyse. Ben bunu poşet yapayım getireyim. Poşet yaptım. İçinde hatta pantolonun hepsi gözüküyor. Tamam, orada bekleyin.
Tamam.
Hop. Şöyle bekleyeyim. Kızlar bir dakika. Ben hallolmak için çok şey alacağım. O yüzden bana büyük bir poşet verin. Tamam, hemen veriyoruz. Ben şöyle geçeyim. Çünkü oradan düşünüyorum. Her neyse, ben burada beklerim. Ben de burada bekleyeceğim. Sen orada kal bıçık. Şöyle dur. Tamam. Size en büyük boy poşetimizi getiriyoruz. En büyük boy bu. Tamam. Tamam, kabul. Bir sürü alışveriş yapacağım. Ay, İnşallah 20 Monster High parasını alır. Ay bir dakika, şurada duramıyorum. Her neyse, ben burada böyle beklerim. Şuradan seçeyim. Ben bunu istiyorum. Tamam. Bu ne kadar da acaba? 10 Monster High parası. Tamam. Bunu da alayım. Buna kadar da 5. 5 Monster High parası. Tamam.
Peki ya bunlar yok. Bunu alacağım ben. Yok, bunu alayım. Ne kadardı? 2 Monster High parası. Tamam. Başka ne alsam? Buradan bir tane alayım. Ay, şu kitap çok hoşuma gitti. Ne kadar? Bu da 2, ay 1, 50 kuruş Monster High parası. Tamam. Ama bu arada artan paralarımızla ne yapacağız derseniz, artan paralarımızla kendi alışverişimizi yapacağız. Bu kadar yeter. O zaman o büyüğe gerek yok. Size şunu verelim. Tamam olur yani, çünkü çok büyük gerek yok. Tamam, hemen poşetliyorum. Tamam, poşet. Bunlar ne kadar oluyor? 19 Monster High parası. Tamam. Ben kasaya mı ödüyoruz? Evet. Tamam, o zaman ben şöyle geçeyim. Ay çok az ürün kaldı. Çok şanslıyız kızlar. O kızlar, ben de biraz alışveriş yapayım bakalım. Tamam öğretmenim, size indirim de yaparız. Yok yok kızlar, gerek yok. Neyse öğretmenim, boş verin zaten 20 Monster High parasına ulaştık arkadaşımız. Artık geziye gidebilir. Tamam o zaman indirim yapabilirsiniz. Ben bunu yok, bu saydı. Aynen. Bu ne kitabı? Gezi kitabı. Evet, bir tane gezi kitabı alıyorum. Bu ne kadardı? Bu normalde 5 lira çünkü gezi kitabı ama size 3 lira yapıyoruz. Tamam. Bunun normal kitap mı? Evet, bunu almak istemiyorum. Bunu alayım. Evet, Monster High kitabı. Bu ne kadardı? Bu da normalde 5 lira ama size yine 3 lira yapıyoruz. Tamam. Oo, şu kalem çok hoşuma gitti. Bu ne kadar? Öğretmenim, bu normalde çok pahalı bir kalem. Çünkü dünyanın en güzel kalemlerinden biri olabilir. Normalde böyle görünüşüne bakmayın. Normalde çok güzel. Gerçekten de size söylüyorum. Bu çok güzel bir kalem. O yüzden bu normalde 15 Monster High parası ama size 10 Monster High parası yapıyorum. Tamam. Bu ne böyle? Diğer kitap. Ben bu eteği de sevdim. Çocuğum için. Tamam. Bu normalde 10 Monster High parası ama size 5 Monster High parası. Tamam. Arkadaşlar. Ne kadar ediyor? Bir bakayım. 3, 6, 6, 16, 21 Monster High parası. Tamam. Hemen şöyle paketleyelim bunları. Orta boy paket. Bu da.
Bunu poşetliyoruz. Poşet. Bu kadar yeter. Bunların da hepsi bize yeter. Sen de geziye gidiyorsun biliyor musun? Hadi neyse bye. Bunların hepsi bize. Üçüncü part devam edecek.